Merhaba sevgili izleyiciler. Bu İngilizce telaffuz ve okuma kuralları sonuncu videomdur. Bu seride sonuncu video. Bu videoya yine hoş geldiniz. Bugün sadece bir harf öğreneceğiz. Bütün ekranda şu an gördüğünüz bu harflerin hepsini biz öğrendik. Sadece tek bir harf kaldı. Ama daha çok okuma kuralları var ki onları öğrenmek zorundayız. O yüzden öncelikle yeni harfi öğrenelim. Bu harfin ismi Q. Onun sesi K. Yani K gibi aynı şekilde okunuyor. Ama bazı kurallar var. Onlara biz sonra bakacağız. Öncelikle gelin bakalım bazı diğer kurallara. Bazı harf birleşmelerinin okunması kurallarına. İşte E A R, E R E ve A R. Bu harf birleşmeleri nasıl okunuyor? Bunlara bakacağız. Burada bir diftong öğreniyoruz. Bakın bunları karşılaştıralım. Önce İngiltere'de sonra Amerika'da. Bir hayli fark olacak burada. Bu çok iyi, meşhur bir sözcük. Sevgili diye. Ama bunun, evet ben şimdi İngiltere'deki gibi söyledim. Dear, ear, ear. Bu bir diftong, yani iki ünlü ses birleşiyor burada. Tek ünlü ses gibi. Ear, dear, dear friends. Ee, yani sevgili dostlarım, dear friends. Bu İngiltere'de. Amerika'da ise bakın burada diftong değil. Amerika'da tek bir ünlü ses var. Kısa e ve ondan sonra r. Dear. Dear friends. Dear friends. Bu Amerika telaffuzu. Evet. Aynı şekilde burada sözcüğü İngiltere'de here, Amerika'da here. Bu sözcük yakın anlamına geliyor. Near, near. Yani aynı bir şablon, aynı bir şey görüyoruz burada. Aynı şekilde bunlar değişiyor. İngiltere'de ear, Amerika'da ear. Şimdi başka bir diftong. I, I yerine burada e kullanılıyor. Air, air ya da air. There. Evet, orada. Amerika'da there. İngiltere'de ise air, there. There ya da there. Nerede? Bu da buna benzer. İngiltere'de where, where. Amerika'da where, where.
Yine de bu aynı diftong E bazı başka sözcüklerde de kullanılıyor. Sadece İngiltere'de. Örneğin Mary isminde. Mary. Mary. Fakat Amerika'da bu diftong değil. Sadece tek E olarak okunuyor. Bakın tıpatıp aynı, sadece E yok. Bu E yok. Ve Mary olarak okunuyor. Mary. Mary. İlgi, bakım anlamına gelen care sözcüğü Amerika'da care olarak okunuyor. Umuruma değil, yani ben ilgi göstermiyorum gibi, I don't care. Amerika'da olacak I don't care. I don't care. Ama İngiltere'de I don't care. Ve buna benzer bir durum parents sözünde var. Ebeveynler, anne baba. İngiltere'de parents, parents. Amerika'da parents. Şimdi birkaç başka harf birleşmelerine bakacağız. A I R, I R E, Y R E. A I R, bu da air olarak e, okunuyor. A I R kelime olarak hava anlamına geliyor. Air, in the air, havada. Amerika'da in the air, in the air. Sandalye. Burada sadece C H ekleniyor. Aynı şeyini ç. Ç sesi ekleniyor. Chair, chair, sandalye. Amerika'da chair. Çift. Bu is, burada ise P kullanılıyor başında ve oluyor pair. Amerika'da pair. Bunun bir homonimi var. Yani eş sesli, aynı seslenen ama farklı şekilde yazılan bir sözcük var. Bakın A I R yerine E A R olacak ve armut anlamına geliyor ama okunuşu tıpatıp aynı. Pear ya da pear. Şimdi I R E burada biraz farklı. Burada A'ya, fire. Bakın burada iki tane hece yok. Fa, Y olarak yok. Çünkü bu bir Y sesi değil. Biz belki de böyle demek isterdik. Fa, Y, fa, Y. Bu iki hece fa, Y. Ama değil. Çünkü burada Y sesi yoktu. Fire. Fire. İşte ateş aç. Ateş diyor. Fire. Amerika'da ise fire. Fire. Ne fark var burada? E sesi yerine burada R var. Fire.
Aynı şekilde lastik. Tire. Tire. Bu sözcük de tıpatıp aynı okunuyor. Sadece sonunda D ekleniyor. Ama yazılışında bakın Y değil I var burada. Y yerine I. Yani I, E, I R E ve Y R E çok benzer şekilde okunuyor. Yorgun İngiltere'de tired olacak. Tired. Ama Amerika'da tired. Tired. Şimdi U R harf birleşmesine geldik. U R şöyle sesleniyor. Bakın bu bizim anlamına gelen our sözcüğü. Yine burada tek hece var. Our. Amerika'da our. Our. Bir tane S, S, S eklersek ekşi olacak. Sour. Sour. F, L eklersek un olacak. Flour. Flour. Flour, flour. Buna benzer bir kelime var. Tıpatıp aynı okunuyor. O yüzden onu size göstereceğim. Yine bir eş sesli bir kelime. Ama U R yerine O W E R olarak yazıyor ve çiçek anlamına geliyor. Flower, bu da flower. Bu da Amerika'da flower. Çiçek. Şimdi pak kelimesi. Pak. Temiz, pak. Bu pure kelimesi. Pure. Amerika'da pure. Pure. Evet, buna benzer de sırasında, esnasında var. Hem İngiltere'de during, during, Amerika'da during. Bakın burada bir şey de var. D'den sonra, yani bir normal sadece D değil de ünsüzlerden sonra İngiltere'de U olarak seslenen, e, yani sesini veren bu ses Amerika'da sadece Ü. Due, d. During, during. Bu çok farklı kelime. Gerçekten bu belki de bir nadir bir kelime. E, çok sık sık kullanılan bir kelime. Emin anlamına geliyor ya da tabii ki. İngiltere'de olacak sure. Çok ilginç. O ile okunuyor. Sure. Ama Amerika'da sure. Ben eminim. I am sure. Emin misin? Are you sure? Ama Amerika'da are you sure? I am sure.
W O R. Bu harf birleşmesine bakacağız. W O R normalde were olarak ya da Amerika'da daha çok were olarak okunuyor. Work, iş, work. Dünya, world. World, world. Söz, word, word. Yani bakın hatta Amerika'da ve İngiltere'de de çeşitli aksanlar var. O yüzden işte ben standartlardan söylemeye çalışıyorum ve size önce gösterdiğim farklılıklar aslında onları kaynaklardan aldım. Resmi kaynaklardan, sözlüklerden aldım. Sözlüklerde de ayrı gösteriyor. İşte bunun standartına göre böyle okunuyor, sure okunuyor ama İngiltere, Amerika'daki sure okunuyor. Evet, burada ise burada da işte bu standartlara göre bildiğimiz gibi where, İngiltere'de where ama Amerika'da where, where. Şimdi bakalım bunu bir karşılaştır, karşılaştıralım. Evet. Sesiyle, çünkü bunlar biraz karşı, <laughs> karıştırılabilir. Yani biz okuduğumuzda işte bu da where, o da where ama aslında öyle değil. Bu where, bu ise were. E D çoğul. We were. We were. Siz neredeydiniz? Örneğin önce şu where, sonra were, sonra you. Where were you? Amerika'da where were you? Where were you? Where were? Where were? Fark böyle. İşte e, bu W O R değil de A R olduğunda daha çok or olarak okunuyor. Warning. Warning Amerika gibi söyledim. Warning. İngiltere'deki gibi warning. Uyarı, warning. Evet, şimdi Q'ya geldik. Q nasıl okunuyor? Q, K olarak okunuyor, onu söyledik ama Q İngil-, İngiliz dilinde hep U ile birlikte yazılıyor. Q sonra U. Bu örneğin çabuk şöyle yazılıyor. Quick olarak okunuyor. Burada W sesi de var. Quick. Quick. Burada da yine Q, Q U E, Q, soru, question, question. Eşit, equal, equal.
Kraliçe, queen, queen. Şimdi spelling'e geçelim ve spelling'e bakalım. Peki question. Şimdi harf harf söyleyelim bunu. Q, U, E, S, T, I, O, N. Q, U, E, S, T, I, O, N. Daha zor, daha uzun bir kelimeyi harf harf söyleyelim. Tanıdık. Acquaintance. Acquaintance. Burada C ve K birlikte K olarak okunuyor. Acquaintance. Harf harf söyleyelim. A, C, Q, U, A, Y, N, T, A, N, C, E. A, C, Q, U, A, Y, N, T, A, N, C, E. Birkaç daha harf birleşmesi var. Onlar nasıl okunur? Bunları da öğrenmek zorundayız. A, L. Çoğu zaman O, uzun O olarak okunuyor. Tebaşir örneğin şöyle yazılıyor ama çok olarak okunuyor. Ya da işte yürümek uzun O olarak yine A L burada. Walk. Walk. Küçük A L L, small. Hepsi uzun O. Fakat kelimenin başında A L var. Burada biz also okuyoruz, daha kısa. Also okumuyoruz. Also okuyoruz. Ayrıca also. W R R olarak okunuyor. Yazmak kelimesi write olarak okunuyor. Onun çok eş sesli eş sesli kelimeleri çoktur ama onlara şimdi bakmayacağız. Yani işte right. Right sağ elim, right hand. Örneğin öyle işte. Write yazmak. Sonra artık önceki derslerde söylediğim new ya da new, American new, yeni anlamına gelen sözcük. Burada E W birlikte U olarak okunuyor. New. I G H bu harf birleşmesi I olarak okunuyor. I. Light, ışık light. Şöyle yazılıyor. N G. N G nasıl okunuyor? English. Burada hem ng var. N, n, yani burunla söyleyen n. Hem de g. English. İngiliz. Angry. Kızgın. Angry. Language. Dil, lisan. Language.
Tongue. Ama burada ise G yoktur. Buradan tongue, tongue dil. Artık lisan gibi değil, sadece organ gibi dil. Tongue. Evet, ama aslında mother tongue ana dili olarak da kullanılıyor. Doğru. Evet, yani burada ses farkı şudur ki G yoktur. Tongue. Wrong. Yanlış. Wrong. Yine de W R R olarak okunuyor. Sonra kısa O ve sonra N G N olarak okunuyor. Wrong. Right and wrong. Doğru ve yanlış. English and American. English, İngiliz. American, Amerikan, American. Şimdi sadece farklı okunan bazı kelimelere bakmak istiyorum. Yani bakın, glass, cam ya da bardak, glass. Amerika'da glass olacak. Can't, I can't, yapamam. Amerika'da can't, I can't. Dance, Türkiye'deki dans gibi, evet. Amerika'da dance olacak. Chance, şans, chance, Amerika'da chance olacak. Grass, ot, çimen, Amerika'da grass olacak. Evet, bunlar da böyle. Bir de şu farklı okunan kelime var. Plan, program, İngiltere'de schedule, schedule, Amerika'da schedule, schedule. Evet, alfabeyi hepsini öğrendik. İngiltere'de, İng-, İngiltere'de de Amerika'da da her yerde bunlara A B C derler buna. Çünkü A B C ilk üç harf. A B C gibi. A B C, A B C'yi öğrendik ama şimdi sırayla o harfleri söyleyelim. Alfabemizi sırayla söyleyelim. Hatta bir şarkı var. Meşhur bir şarkı A B C D E F G. Bunu da öğrenirseniz biz size yardımcı olabilir. Ama biz harf harf okuyalım sadece ve bununla da bizim derslerimizi bitirelim. Evet. Bir de ki burada büyük harf ve küçük harf birlikte göreceksiniz ekranda. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
America Z, Britain Z. Now I know my A B C. Şimdi ben alfabemi biliyorum. Çok güzel. Bununla da sizde bu programı kapatıyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyorum ve umarım ki bunun size bir faydası oldu. Yine yeni programlarda görüşmek üzere. İyi günler.